Dünyanın neresine giderseniz gidin, iki bin yirmi dört yılında olduğumuz herkes tarafından kabul edilmiş bir gerçek. Takvimlerin ortak olarak kullanılmasıyla birlikte hepimiz aynı zamanda hemfikir hale geldik. Peki gerçekten öyle mi? Bir Alman tarihçiye göre yıl aslında bin yedi yüz yirmi dört. Kullandığımız takvimlerin koca birer yalan olduğunu ve aslında bildiğimiz Orta Çağ döneminin çok büyük bir kısmının hiç yaşanmadığını söylüyor. Ona göre dönem krallıkları, hükümdarlar, yaşanan savaşlar hepsi birer yalan ve bunu kanıtlayabileceğine oldukça emin. Alman tarihçi Heribert Illig ve birkaç meslektaşı yirmi birinci yüzyılda değil on sekizinci yüzyılda yaşadığımızı öne sürdüler ve buna hayalet zaman hipotezi dediler. Onlara göre milattan sonra binli yıllarda kilise ve Kutsal Roma İmparatorluğu takvimi değiştirmek için bir komplo düzenledi. altı yüz on dört yılından dokuz yüz on bir yılına kadar olan tüm yıllar tamamen uydurmaydı. Resmen yaklaşık üç yüz yıl yaşanmamıştı. Orta Çağ'da Şarlman olarak bildiğimiz o kudretli hükümdar asla var olmamıştı. Neredeyse tüm ömrü savaşlarda geçen bu kralın efsanelerinin de hepsi yalandı. Uydurulan senelerin içinde böyle bir kralın tasarlanma sebebi dönem imparatorluğuna ve papaya daha fazla güç vermek ve takvim değişikliğini desteklemek için propaganda amaçlı yapıldığını söylüyorlar. Peki kullandığımız takvimi incelersek hayalet zaman hipoteziyle ilgili neler olup bittiğini anlayabilir miyiz? İnsanlık tarihinin çoğunda farklı takvimler kullandı. Bazıları mevsimlere, bazıları güneşe, bazıları aya dayalıydı. Romalılar daha fazla toprak ele geçirdikçe farklı kültürlerdeki bu farklı takvimler ticareti karmaşık hale getirdi. Bu yüzden milattan önce kırk beşte Julius Cesar imparatorluk tarafından kullanılacak standart bir takvim önerdi. Julian takvimi. Tropikal bir yıla, ayrıca güneş yılı ve güneş etrafındaki bir dünya yörüngesine dayanıyordu. Ve bir yıl üç yüz altmış beş virgül yirmi beş gündü. Ancak bir güneş yılı aslında düşündüklerinden biraz daha kısaydı. üç yüz altmış beş virgül yirmi dört gün. Bu on bir dakikalık bir fark. Şimdi on bir dakika çok fazla değil. Ama Julian takvimi her yüz yirmi sekiz yılda tam bir gün kaybediyordu. Ve bin beş yüz yıl sonra kayma fark edilir hale geldi. Kilise Paskalya'nın ilkbahar ekinoksu olan yirmi bir Mart'a denk gelmesini çok istiyordu. Ancak bin beş yüzlerde Paskalya on bir Mart civarına geliyordu. Bu durum Papa Gregory'yi biraz sinirlendiriyordu. Kilise tarihleri senkronize tutabilmek için bir yılın üç yüz altmış beş gün olacağını ve her dört yıla bir gün ekleneceğini duyurdu. Bu nedenle bin beş yüz seksen ikide Gregorian takvimi kabul edildi ve kaybedilen günlerden on gün takvime eklendi.
Ancak hesaplarda bir hata vardı. Her yüz yirmi sekiz yılda bir gün kaybetmek, eski takvimle olan farkın bin beş yüz seksen iki senesinde neredeyse on üç gün olduğu anlamına geliyordu. Ancak Papa sadece on gün eklemişti. Bu da Papa'nın takvimi oluşturduğu dönemin bin beş yüzlü değil, bin iki yüzlü yıllarda olması gerektiğini gösteriyor. Tabi eğer Papa matematiksel bir hata yapmadıysa. Ama eğer hata yapmış olsaydı yeni takvim ekinoksla senkronize olamazdı. Fakat bin beş yüz seksen ikide on üç günlük kaymayla senkronize edilebilecek tarih sadece on günle hallolmuştu. Heribert Illig de Papa Gregory'nin bir hata yapmadığına inanıyor. Ona göre bir şeyler kasten örtbas edilmiş. Bunun için Orta Çağ'da ipuçları aramaya başladı ve sonunda buldu. Karanlık çağa odaklandı ve tutulan tarihi kayıtlarda, eserlerde belirgin şekilde eksiklikler olduğunu fark etti. altı yüz on dört dokuz yüz on bir yılları arası. Bu durum onu Kutsal Roma İmparatoru üçüncü Otto'dan şüphelenmeye yöneltti. Ona göre üçüncü Otto, Papa Sylvester ve muhtemelen Bizans İmparatoru Constantine, Otto'nun yeni milenyumda hüküm sürebilmesi için kendilerini yedinci yüzyıldan onuncu yüzyıla taşıdılar. Araştırmaları sonucunda bazı deliller buldu. Roma İmparatorluğu'nun karanlık çağlarının başladığı altı yüz on yılına kadar bütün tarihi kayıtlar ayrıntılı bir şekilde tutulmuştu. Fakat sonrasındaki üç yüz sene neredeyse kayıptı. Ayrıca beş yüzlü yılların mimarisi neredeyse binli yılların mimarisiyle aynıydı. Altyapılar, inşa edilen kale duvarları, şehir içi sistemleri neredeyse beş yüz yıl boyunca hiç ilerlememişti. Bu örneğin iki binli yıllarda samandan çatısı olan evlerde yaşamakla aynı şey. Bu durum teknoloji, mimari, altyapı gibi tüm şeylerin yaklaşık üç yüz yıl boyunca durmuş olduğunu gösteriyor. Hatta Roma İmparatorluğu'nda su kemerleri ve iç tesisatlar mevcuttu. Ama üç yüz yıl boyunca hiçbir gelişme olmadan aynı sistemler kullanıldı. Neredeyse hiçbir bilimsel gelişme yoktu. Avrupa'daki kaleler de benzer şekilde aynıydı. altı yüzlü yılların sonuna kadar pek çok kale inşa edilmiş olmasına rağmen altı yüz ve binli yıllar arasında inşa edilen pek bir kale bulunamıyor. Ama binli yıllardan sonra tekrar sayıları hızla artmaya başlıyor. Ve mimarileri oldukça benzer. Heribert Illig eksik yıllarda yaklaşık bin yedi yüz yapının inşa edildiğini iddia eden bir belge buldu. Ama söylenen yapıların yüzde doksan yedisi yok olmuştu veya hiç var olmamışlardı. Var olduklarına dair hiçbir arkeolojik kayıt bulunamıyordu. Bu liste ona göre tarihi yeniden yazmayı amaçlayan bir sahtekarlıktan ibaretti. Bu yılların yaşandığını kanıtlayacak insan yerleşimleri, gerçek insan kalıntıları, her şeyi araştırdı. Ve gerçekten de arkeologlar bin dokuz yüz seksen altıda bu döneme ait Orta Çağ kasabalarına dair çok az kanıt olduğunu açıkladı. altı yüzlü yıllardan dokuz yüzlülere uzanan bir boşluk vardı.
Özellikle Almanya'da bu zamana dair tek bir keşif bile bulunamadı. Bu zamana dair çıkan en parlak figür ise Şarlman'dı. Ancak hayalet zaman hipotezine göre Şarlman hiç var olmadı. Hatta bu görüşe inanan birçok insan Şarlman'ı üçüncü Otto'nun kendi suretinde yarattığına inanıyor. Ve Şarlman'ın tarihiyle ilgili birçok sorun olduğunu iddia ediyorlar. Bu konudaki en büyük dayanakları Şarlman'ın bir adam için çok fazla şey başarmış olması. Ve gerçekten de öyle. kırk altı yıllık tahta kaldığı sürenin kırk dört yılını savaşlarda geçirip aynı zamanda astronom, ziraatçı ve mimardı. Jüri sistemini getirdi. Yüzden fazla yeni yasa oluşturdu. Eğitim sistemini düzenledi. Hatta kutsal kitabı bile güncelledi. İnsanlar bu kadar çok başarının dört beş insanın yaşam süresini alacağını düşünüyor. Ve Şarlman bunu bir şekilde başardı. Illig bunun tek mantıklı sebebinin Şarlman'ın uydurulmuş olması olduğunu düşünüyor. Ve bu dönemde kayıp üç yüz yıla dair birçok yazılı kaynağın çoğaltılıp dünyanın dört bir yanına yaydıklarına inanıyor. Hayalet zaman hipotezi büyük bir komplo teorisi. Ama Şarlman muhtemelen gerçekten de yaşadı. Geçmişi abartılmış olabilme ihtimali olsa da savaş kazanmak konusunda da oldukça iyi bir liderdi. Aslında bu teoriyi doğru bulmayan insanların da bir kanıtı var. Halley kuyruklu yıldızı. Dünyada her yetmiş beş veya yetmiş altı senede bir görülüyor. Ve milattan önce dört yüz yetmiş beşe kadar uzanan ve kayıp yüzyıllar boyunca görüldüğüne dair kayıtlar var. Şimdi bu dönemde Avrupa tarihinde bununla ilgili pek fazla kayıt yok. Ama Çin tarihinde kuyruklu yıldızla ilgili kayıtlar oldukça bol. Aynı şekilde kayıp denilen yıllarda da aynı kayıtlar mevcut. Karanlık çağlarda neden pek fazla kayıt olmadığına gelince cevap Illig'in düşündüğünden biraz daha açık. Roma İmparatorluğu çöktükten sonra tüm dünya kaosa ve savaşa sürüklendi. Toplumun altyapısı neredeyse çöktü ve Orta Çağ'da dünya nüfusunun yüzde doksan beşi yoksulluk içinde yaşıyordu. İnsanların yüzde beşinden daha az okuma yazma biliyordu. Bu durum içinde toplumların teknolojik ya da mimari gelişmelerden daha çok hayatta kalmaya odaklanması oldukça mantıklı. Aynı şey kayıt tutmak için de geçerli. İki görüşün de kendine ait kanıtları olsa da hipotezin doğruluğu veya yanlışlığı konusunda hala hemfikir olunmuş değil. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.